Lezzete Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim mantar yemeği. Mantarlarımı ikiye böldükten sonra şöyle ince ince kesiyorum. Daha önceden yıkadım. Fazla suda bekletmeyin. Mantarlar bildiğiniz gibi su çekiyor. Malzemelerim bir tane soğan, bir tane kapri biber ve bir tane sivri biber. Şöyle iki tane küçük patlıcanım vardı. Siz de küçük boy normal patlıcan kullanabilirsiniz. Ve 1,5 yemek kaşığı salça. Bütün mantarlarımı bu şekilde keseceğim. 50 gram kadar margarin tencereme aldım ve iyice eritiyorum. Doğramış olduğum mantarlarımı ilave ediyorum. Mantarlar sulanana kadar karıştırıyorum. Yağda biraz kavuralım. 2-3 dakika böyle karıştıracağız. Ve mantarlarımız sulanacak şimdi. Kapağını kapatıyoruz ve kısık ateşte haşlıyoruz mantarlarımızın suyu bitene kadar. Kendi suyunda kaynatıyoruz mantarları suyu bitene kadar. Mantarlar suyunu çekti ve şu an kendi yağında biraz kavuruyorum. Salçamı ilave ediyorum. Biraz kavuralım. Şimdi yemeklik doğradığım sebzelerimi ilave ediyorum. Biraz da bu şekilde kavuralım. Tuzunu ilave ediyorum.
İyice bu şekilde kızarttım ve 2 bardak kadar kaynar su ilave ediyorum. Suyu çok az olacak. Siz isterseniz hiç su koymadan o şekilde de servis edebilirsiniz. Ben çok az su koyuyorum. Ve tekrar kapağı kapalı bir şekilde bu şekilde 5-10 dakika kaynatalım. 2 bardak kadar su ilave ediyoruz. Ve bu şekilde kapağını kapatıp 10 dakika kaynatalım. Kendi suyunu. Suyu koyduktan sonra. Suyu ilave ettikten sonra 10 dakikada kısık ateşte bu şekilde kaynatalım. Ve servise hazır olacaktır. Yemeğim tamam. 10 dakika dinlendirdikten sonra servise geçeceğim. Mantar yemeğimiz hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere.